Arkadaşlar, Define ve Arkeoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul Kadıköy Haydarpaşa'da yapılan kazı çalışmalarından bir video hazırladım. Umarım hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, bu çalışılan alan bugünkü Kadıköy'ün eski adı olan Khalkedon'un Batı Limanı. Hem binayla hem arkeolojik kalıntılarıyla çok böyle mistik havası var. Bunlar Helenistik dönem kapları, yani milattan önce 4. yüzyıl. Yani gerçekten arkadaşlar bakıp da etkilenmemek mümkün değil. Tam 300 bin metrekarelik bir alanda hemen Haydarpaşa Garı'nın arkasındaki bölgede kazı çalışmaları şu anda devam ediyor. Ve bu kazının bu kadar geniş bir alana yayılacağını ben şahsen düşünmüyordum arkadaşlar. İlk söylendiğinde de, ilk gittiğimde de aslında daha da dar bir alan bekliyordum. Gerçekten çok sayıda buluntu, burada da hem mimari kalıntı hem de buluntu elde ediliyor. Yani gerçekten benim için hani zamanda bir yolculuk var ya, sürekli onu canlandırıyor aslında.
Yeni Kapı'da yapılan çalışmalar için, Yeni Kapı için özel şey 37 adet batığıydı ve Neolitik dönem yerleşmesinin ortaya çıkarılmasıydı. Mesela Beşiktaş için ilk Tunç Çağı yerleşmesi o alan için çok önemliydi. Burası için şunu söyleyebiliriz. Kaynaklarda Khalkedon'un Batı Limanı denilen bölgedeyiz ve o kalıntıların üzerinde duruyoruz şu anda. Bu çok önemli ve arkadaşlar kazı alanının en önemli yerlerinden biri aslında tanımlayabileceğimiz bir yapıyla karşı karşıyayız. Çünkü bir Fransız araştırmacı var, Janin. Onun kaynaklarında da, yazılarında da, kitabında da burada tam da bu noktada Azize Bassa Kilisesi'nin manastırının varlığından söz ediliyordu. Mimari özelliklerinden de tarzından da ona ait bir apsidal yapı parçası olduğunu tahmin ediyoruz burada. Milattan sonra 5. yüzyıla tarihlenen bir kalıntı. Burada yaklaşık 28 bireye ait iskelet elde edildi. Bu insanlar buraya nasıl geldi acaba? Hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Çünkü orada çok sayıda birey var. Üst üste konulanlar var, yan yana konulanlar var, sadece kemikler var. Anatomik bağlantılarını yitirmiş bu alanın nasıl kullanıldığını anlamaya çalışıyoruz. Avrupa'da kiliselerde katakomb denilen cesetlerin konduğu, daha sonra iskelete dönüştükten sonra kemiklerin dizildiği alanlar var. Hala günümüzde de var. Bu uygulamanın erken örneklerinden bir tane olabilir diye düşünüyorum. Ve en önem verdiğimiz alan sahil tarafı, yani peronun kalıntılarının olduğu kısmı. Alandaki arkeolojik kazılarda elde edilen en iyi mimari doku burada ortaya çıktı. Ve çok ilginç bir yapılanma var. Hem Osmanlı hem Bizans dönemine ait yol ve sokak dokusunu burada görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada hemen gördüğümüz gibi taş örgülü birbirinin üzerine inşa edilmiş.
Osmanlı dönemine yani 1872'ye tarihlenen set limandan Acıbadem'e doğru devam eden bir yolun olduğunu kanıtlıyor bize. İstanbul'da ortaya çıkarılan geç Roma dönemine ait en önemli kalıntı. Muhtemelen o yol buraya sahile, limana doğru inen bir yol. Onların hepsinin birlikte tabi değerlendirmeleri yapılması gerek. Minik taşlarla sıkıştırılmış taşlarla oluşturulan yol geç Osmanlı dönemi, hatta Cumhuriyet döneminde kullanıldığını biliyoruz. Haydarpaşa Caddesi olarak biliniyor ve Pervititch haritalarında bunun izlerini bulduk. Haydarpaşa'da da 4 parselde de elde edilen buluntulara baktığımızda geç Bizans dönemi ya da Orta Bizans ve sonrasına ait buluntular çok azalmakta. Bu da Bizans'ın gücünü yitirdikçe merkeze doğru çekildiği yerleşim ve ticari anlamdaki faaliyetlerini kentin dışından içeriye doğru çektiğini bize kanıtlayan buluntular. Ve bu diğer çalışmada da ise peronların zaman içinde artık dayanıklılığını kaybedip bozulmalar yaşadığı bu çalışmalar sırasında ortaya çıktı. Bu nedenle gördüğünüz etraftaki kalıntıların kapatılması önlemleri alınarak bu peronlar sökülecek, tekrar yeniden kurulacak. Özel bir kumla kapatılıyor. Daha sonra bu taşlar tek tek sökülecek ve ondan sonra yine aynı yerine konulacak.
Bu alanda yaklaşık 10.000 civarında sikke elde edildi. Bunların tabii büyük çoğunluğu bronz ve bakır sikkeler ama altın, gümüş sikkeler de ulaşıldı. Bu kadar çok sikkenin elde edildiği bir alan ilk kez karşımıza çıkıyor. Acaba burada bir darp atölyesi mi vardı diye önce düşündüm ama sonra ona ilişkin herhangi bir buluntu elde edemeyince şu sonuca vardım. Burası bir ticari alan, yani liman bölgesi olabilir. Dükkanların, atölyelerin, işliklerin ve paranın çok döndüğü bir nokta. 300 bin metrekarelik bir alan. Takdir edersiniz ki çok büyük bir alan. Arkeolojik çalışmaların yürütülmesi adına. Yaklaşık 25 arkeologla sanat tarihçisi, restoratör, fotoğrafçısıyla alanda kazı çalışmaları sürdürülmekte şu anda. Burası aslında arkeolojik kazıların en önemli aşamasının yaşandığı yer, yani kazılardan çıkan bütün buluntular burada. Laboratuvarlarda, tasnif atölyelerinde, yıkama atölyelerinde elden geçiriliyor. Şu an gideceğimiz bölüm hem yıkamanın hem de tasnifin başladığı alan. Burada gördüğünüz gibi kalıntıların etiketleriyle hangi tabakalardan çıktığı, hangi alanlardan geldiğiyle ilgili etiketli kasalar buraya geliyor. Burada bizim müzeci uzman arkadaşlarımızın denetiminde, yönetiminde çalışan serbest arkeolog arkadaşlarımız var. İşçi arkadaşlarımız önce burada bu ortaya çıkan buluntuların temizliğini, yıkama işlemini yapıyor. Burada şuradaki çizimlerden de şekillerden de gördüğünüz üzere eserler tipolojilerine göre, durumlarına göre ayrım işlemlerine, tasnif işlemlerine tabi tutuluyor. Burada Bizans dönemine ait geç Roma, erken Bizans dönemine ait kandilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ok uçları bizim Azize Basa Kilisesi'nin bir parçası olduğunu düşündüğümüz noktadan geldi. Bir apsidal yapı parçası, o iskeletlerin üzerinde elde edilen şeyler bunlar. İlginç bir şey, yani ölüm şekilleriyle ilgili bize bilgi verebilir. Bu araştırma daha devam ediyor. Bir alanda kazı çalışmaları yapılacağı zaman hepsinden önce belli bir ön çalışma aşamaları vardır arkadaşlar. Bunlardan en önemlilerinden biri de alanın plankarelere bölünmesi işlemidir arkadaşlar. Bunun amacı da buluntuların ve kalıntıların belgelenmesi sırasında tanımlanabilmesi, yani hangi noktadan hangi koordinatlarda çıktığı ile ilgili.
Evet arkadaşlar, dilerim ki Haydarpaşa Garı'nın eskisi gibi bir gar şeklinde işletilmesi sağlanır ve herkes eskisi gibi oradan trene binip yolculuk yapar ve eski anılarını canlandırır ve aynı zamanda da bulunmuş olan yeni kültürel zenginliklerimizi orada görme şansını yakalar. Tekrar güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. İnşallah, umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyorum hepinize. Allah'a emanet olun.